Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kabine toplantısı ne zaman gerçekleştirilecek, İl bazlı olarak açıklamaları sizlerle paylaşacağım. Yapılan açıklamalara baktığımız zaman bir Mart tarihinde yapılan kabine toplantısından sonra kademeli bir şekilde normalleşmeye gidilmişti. Kademeli normalleşmenin başlamasından sonra vakalar da artmaya başlamıştı. Hatta bazı okullarımızda ertelemeler söz konusu olmuştu. Bu konularla ilgili videoları kanalımıza yüklemiştik. Bilim Kurulu toplantısının ardından da vaka artışlarının en büyük nedeninin mutasyonlu virüs olduğu bizlerle paylaşılmıştı. Mutasyona uğrayan koronavirüsün yayılım hızının arttığını ve daha çok kişide görülmeye başlandığını, mutasyonlu virüsün yayılmasından sonra yeni tedbirler alınabilir açıklaması da gelmişti. Bu açıklamaları sizlerle paylaşmıştık. Risk haritasına baktığımız zaman arkadaşlar renkler değişmeye başladı. üç büyük şehirde vaka artışı oldukça fazla. İstanbul'da yüz binde yüz on bir virgül elli yedi, Ankara'da elli dört virgül seksen üç, İzmir'de altmış altı virgül kırk yedi. Rakamlar oldukça yüksek arkadaşlar. Ve son olarak on beş Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi günü kabine toplantısı gerçekleştirilecek. Kabine toplantısında kısıtlamalar ve illerdeki vaka durumları değerlendirilecek. Kabine toplantısının ardından yeni kararlar alınacak. Alınan kararlara göre illerdeki uygulamalar değişiklik arz edecektir arkadaşlar. Bizler canlı yayın başladığı zaman kanalımızdan ilgili videoyu sizlerle paylaşacağız. Bu nedenle bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.